A Y T sınavının en iddialı konusu ne diye bana sorarsanız tartışmasız polinom derim arkadaşlar. Her sene belki de sınavın en zor sorusunun geldiği konu polinom. Şimdi Ege buldu, biz çözüyoruz polinom sorusunu. Hadi gelin çok hoş bir polinom sorusu birlikte çözelim. Evet Ege, soruya bakalım, hangi soru?
Onuncu soru.
Bakalım hemen. Diyor ki Px polinomu ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Px polinomu x eksi bir ve x artı bir bölümünden kalanlar sırasıyla R bir ve R iki'dir. Px polinomunun x kare eksi bir ile bölümünden kalan Rx'tir. Buna göre Rx polinomunun sabit terimi hangisidir diyor. Hadi gelin bakalım arkadaşlar bu soruya. Evet arkadaşlar, Px polinomu x kare eksi bire bölünmüş. Bakın Px polinomunu yazıyorum. Px polinomu x kare eksi bire bölümünden bölüm qx gibi bir ifade olsun arkadaşlar. Kalan da ax artı b olur. Arkadaşlar hep aynı hatayı yapıyorsunuz ya. Bakın ikinci dereceden bir şey olursa kalanı birinci dereceden olur. Bunu unutmayın. Bunu geliyorsunuz a yazıyorsunuz, b yazıyorsunuz. Olmaz. Ax artı b yazacaksın. Peki güzel. Şimdi gelelim, diyor ki bana x eksi bir ile bölümünden kalan neymiş? R bir. Yani x yerine bir verdiğim zaman verelim biri. biri verdiğim zaman arkadaşlar burası komple gitti mi? Burada ne kaldı? A artı B kaldı. Yani bir verdiğim zaman kalan R bir'miş. Peki x artı bire bölümünden kalan ne? X yerine eksi bir vereceğim. Yani ver eksi biri, yine burası gitti. Eksi bir olduğu için burası sıfırlandı. Burası ne oldu? Eksi A artı B oldu. Bu da R iki oldu. Bize neyi soruyor? Rx polinomunun, yani şu ax artı b polinomunun arkadaşlar sabit terim, yani b'yi bulmamızı istiyor. Ben b'yi nasıl bulurum bu ikisinden? Toplarım. Topladığım zaman a'lar birbirini götürür. iki b olur. ikiye bölerim. Ne olur? R bir e, gelir, B gelir. O zaman R bir ile R ikiyi toplayacağım. ikiye böleceğim. Cevap Edirne oluyor. Bence fena olmayan bir soru. İşinizi görecektir. Bu tür videolar devam edecek. Takipte kalın.